Şu günlerimi çok özledim ya. <laughs> İyi vücut yapmıştım ya. Sırtı falan görüyor musunuz? Ama sonra babam bir gün saçımı çekti. Ne lan dedi bu yavşak, saçını sapsarıya boyamışsın falan.
On the road, I got what they waiting for. Don't run from nothing, dog. Get your soul. Just tell 'em ain't laying.
<laughs> Küfür gibiydi. Orada normalde benim olmam lazımdı ama başkasını koymuşlar. Elraen nasıl tanımazsın? O ne ya? Selam selam. Elraen'i tanıyor musun? Sevdiğim kız. <laughs> Ya dur ya bir şey söyleyeceğim. Bu editler nedir abi? Ne yapıyorsun? Arkadaşınla şimdi konuşuyor musun yan yana? WhatsApp web'ten kendi ne yapıyorsun? Elraen'i tanıyor musun? Hayır o kim? Tabii. <laughs> İyi olmuş tanımadığı. <laughs> Bakalım. Rane. Kesin zayıf dans ettiği an gelecek. Gelmedi. <laughs> Kral. Tamam, loop kısımlarında sıkılıyorum. Sonunda başka bir şey var mı? Bana da çok loop atıyorlar. Farklı farklı görseller görmüş. Sporcu erkeklerden hoşlanıyorum. Aynısının farklı versiyonu. Spor salonu kariyerimiz. <laughs> Evet abi üç gün süren. Böyle Holmes'te aynalarda fotoğraflar falan çektik. Başlıyoruz falan bilmem ne. İşte çık gittik. Şu videoları çektik. Ondan sonra yok. Şapka neden? Şapka sana inanılmaz yakışıyor abi. Harbi mi lan? Yıllarca bak babam şapkacı benim. Bereciyiz, şapkacıyız. Hiçbir zaman takmadım yakışmıyor diye. Onu da Holmes alıştırdı bana. Bir gün getirdi şapka taktı. Abi dedi çok yakışıyor sana. Siktir lan dedim. Taktım yani. O zaten Holmes'un şapkası o kafamdaki. Aa. Ananı sikeyim. Lan neymişim ya. Herif Galeta'dan poğaçaya dönmüş ama. <laughs> Evrim.
Şu yayın o kadar güzel bir yayındı ki gittim mikrofonu, ana mikrofonum yapacağım ama webcam'in <laughs> mikrofonunu ayarlamışım ya. Anladım bu edit kafasını ya. Ben çok... Ne oluyor lan? Abi cinsel yönelimin ne? Her türlü. Ya oğlum yani ne diyeyim?
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin. Ben akmayan
Kızlar sınavdan doksan dokuz alınca
gözyaşında,
<laughs> Aynen böyle bu arada, biliyor musun? Bak sınavlardan elli falan aldığımda, geçer not aldığımda resmen modum buna dönüşüyordu.
akmayan gözyaşında.
Ya saçlarım böyle daha güzelmiş şurada ya. Benim saçım burada abi. Açık gezip şöyle kısa mı yapsam saçım acaba? Elraenn büyük aşk gelsin. Arkadaşlar şöyle video buldum. Ee, izleyelim ya. Adam güzel anlatmış ya. İnanılmaz bir video ya. Beni ben yapan videolardan biridir. iki bin on sekiz Ekim. Bir Elraenn diye yayıncı. Aa, tabii ki de izlemeyeceğim. Mal mısınız? Ya mal mısınız kendime dedim onu aslında. Bazen girip buradaki yorumları okuyorum. Bu video benim için çok özel. Yani hiç istemediğim bir yere evrilmiş ama bana çok faydası oldu. Buradaki yorumları okuyun arada bir. İnanılmaz hayat hikayesi var o yorumlarda. Geç benim anlattığımı, yorumlardaki yorumları okuyun. Şuraya bak, karınca çiftliğinde üç yıl önce buraya yorum atmışım yani. Her şey gelip geçici, yaşa atlat devam et. Bak burada bile öğütündeymiş. Estağfurullah yeni video atmış. Sektir lan. Hı, bir şey olmaz. Kanalın sahibi temizler onları ya. Kaç senedir YouTube'da içerik yapıyorum. on beş bin yorum olan hiçbir videom olmadı. yedi milyon izlenen oldu mu lan? Olmuştur. Enteresan.
Sen aşk
Nereye attı ya? Nereye attı oğlum? Nereye attı? Estağfurullah kanalı yok ki. D-Max mi? D-Max şu. D-Max şu. Abi siktir git.
Aa! Şeye bakıyorum yorumlarda, hani beğenilmemiş bir şey var mı? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sizin geçen gün abi Ed Stafford'ın videoları geliyor dediğiniz bu muydu? Yani bir tane mi videosu geldi ve sadece bu mu? Bilenler söylesin. Yani bu mesela atıyorum Amazon macerası bir bölüm, bilmem ne macerası ikinci bölüm, bilmem ne macerası üçüncü bölüm diye mi gidecek, yoksa sadece kırk dakikalık videomuz mu var? Devamı gelecek. Oh, ondan korktum. Yalansa seni döverim bak bulup. Bu kim lan? Hey reis be. Gençmiş oğlum, eski video bu. Tamam, okey. Bu cepte dursun. Bunu şimdi izlemeyeceğim. Ed Stafford günü yapmam lazım. Çıplak çıkacağım. Cepte dursun, iyi. İzlemeyin. Birlikte izleyeceğiz. Yani izleyin.
Sen aşkı anla.
Dimex'e de ayıp etmeyelim yani. Oğlum neler yapıyorum ben ya. Tamam, bu güzel edit kanalıymış ha valla. Değişik yani. Daha böyle gençliğe hitap eden.
I know you're somewhere out there, somewhere far away.
Saçım ne kadar çirkin.
I want you back.
Oy! Al abicim bu kanalı takip et. Güzel. Belli bizi çok seviyor. Kamera testi o arkadaşlar. Artistliğine bakmıyorum orada. Güzel günler. <laughs> Amına koymuş sıfatının. Nacizane. Oradaki halin çok güzel. Tamam amına koyayım ya. Allah Allah. Abi yayınlarını kaç yaşında bırakacaksın? Yani yayın yayın bırakmak ya da yayıncılığı şu yaşta bırakırım falan dediğim bir şey yok yani. Hani bu altmış kafiye <laughs> aynen kardeşim, altmış yaşında. Yayın yapılır yani, altmış yaşında yapılmaz değil de. Ne zaman siz artık sarmıyor derseniz o zaman bırakırım ya, öyle şey yapmam yani. Oyun var var. Dur şunu da bakayım son.
Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bitler için teşekkür ediyorum. Abonelikler için teşekkür ediyorum. Kalpleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Kadınlar yayın kapatırken
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
çok utanıyorum ya.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Gerizekalı. Bir şey söyleyeceğim. Bak tatlı tatlı yayında tatlı tatlı editler <laughs> yapıyorsun. Tamam mı? Bu niye var orada ya? Yani oradan buraya nasıl evrildim ben onu anlamadım ki. Önceden erkek yönetiyordu da sonra bir kız mı yönetmeye başladı burayı ya? Sal şu kanalı. Hayır lan güzel yapıyor da yapmayın öyle şeyler. Ayıp, otuz dört yaşındayım <laughs> arkadaşlar. Yarın öbür gün evlensek, barklansak kayınvalide, kayınpeder izleyecek bunları. Adam anlamaz yani. Admin değişmiş gibi. Tam, ta, thumbnail'lar da değişmiş. İlk videosu ne? <laughs> Holmes iki bin yirmide en yakışıklı erkeğini izliyor. İzleme kardeşim. İzleme. Öyle şeyler izleme. Sonra beğenmediğim bir insan olur. Irkçı derler. <laughs> Tamam neyse bunu da kapat. Güzelmiş, teşekkür ederim. Arada bir izlerim. Evet abi sev, sabitlemiş filmi görünce ağladım, seni seviyorum. Bizi bırakma asla.